Parti tarafından, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından rakibiniz açıklandı. Murat Kurum sahada da artık insanlarla buluşmaya başladı ama hem onun adaylığını nasıl değerlendirirsiniz hem de aynı zamanda ilk gün Ulaştırma Bakanı ile yan yana gelip İstanbul'un ulaşım sorununu çözeceğiz dedi. Yanında bakanlar var, bakanların desteğiyle sahada bu durumu nasıl değerlendireceksiniz?
Öncelikle Sayın Kurum'a hayırlı olsun demek isterim adaylığı. Elbette İstanbul'da tarihi bir yerel seçim arifesindeyiz. Burada bir siyasi kurumun, çünkü yani bir ittifakın adayı, Cumhur İttifakı'nın adayıyla ilgili söyleyeceğim tek şey şu. Umuyorum gayet nezaketli, İstanbul odaklı ve faaliyet, icraat yapılan, yapılamayan üzerine kurulu bir süreçle yorumlanan bir seçim olsun. Temennimiz bu. Daha önce biz aslında kurum, kuruluş ya da o kurumları temsil eden insanlarla farklı ortamlarda buluşmanın nezaketini, bir arada düşünmenin, bir arada konuşabilmenin önemini göstermiş bir yönetimiz. Bunu da İstanbul'a aday olan Sayın Kurum da en iyi bilenlerden birisidir. İstanbul'a dair kurduğumuz masalarda, ortamlarda nasıl İstanbul odaklı olduğumuzu, soruna çözüm odaklı olduğumuzu kendileri çok iyi bilirler ve hep arayışımız aslında aynı masada İstanbul'a çözümler bulmak olmuştur. Tabii bunlar nasıl sonuçlanmıştır? Bunu zaman içerisinde derinlemesine konuşuruz, tartışırız. Bu elbette konuşulması gereken bir performanstır. Çünkü insanların iş yapma biçimleri, iş talip oldukları noktaya dönük de iş yapma biçimlerine dönük tahminleri ya da insanlarımızın karar verme reflekslerini güçlendirecek performans tespitleri olacaktır. Zamanla bunları konuşuruz. Ama dediğim gibi başarılar dilerim. Her zaman söyledim. Bizim bu dönemde odağımız 16 milyon insanımız olacak, İstanbullular olacak, hemşerilerim olacak. Onlarla konuşacağız, onları dinleyeceğiz ve onlarla sürece dair düşüncelerimizi paylaşacağız. Elbette bizim bu sürecimizde bize farklı model ya da metodlarla ahlaklı ya da iyi niyetli ya da centilmence olmayan usul ve usluplarla hareket edildiğinde de elbette gerektiği yerde ben ya da başka yol arkadaşlarım cevaplarını verirler. Onun dışında temennimiz, arzumuz bu yöndedir. Belli ki Sayın Bakan'la olan fotoğraf, yani bu işin ne yazık ki belli ayarları ve dengeleri ülkemizde bu yeni rejimle beraber bozuldu.
Ülkemizin belli bakanlıkları ya da kurumları, kuruluşları her ne koşulda olursa olsun bu tür ortamlara daha hassasiyetle yaklaşırlar ve yaklaşmalıdırlar. Ama yeni rejim, yeni sistem, başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi şahsi duruşu, dili ve tavrıyla beraber onun atadığı Sayın Bakanların tutum ve tavırlarıyla başka bir yere evrilmiştir. Ama biz buna alışığız, idmanlıyız, donanımlıyız. Bu fotoğrafı elbette önemsemiyorum. Niye önemsemiyorum? Çünkü İstanbul'da yaklaşık 20 küsür yıldır iktidar olan bir siyasi aklın yaklaşık 21 yılı aşkın süredir Türkiye'yi yöneten bir siyasi aklın çözüm bulamadığı, hatta durdurmak, kapatmak zorunda olduğu işleri biz açtık, ihya ettik, bitirdik, yapıyoruz. İşte bunun gibi böyle çamura ya da işte çöp, çarık şeklinde içi dolmuş yapılara dönüşmüş alanları şimdi böyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl ecdad yadigarı diyerek hayata kazandırıyoruz. Öyle tek bir fotoğrafla bu işler olsaydı muhtemeldir ki son 21 yıl içerisinde muhtelif Ulaştırma Bakanları, muhtelif belediye başkan adayları ya da belediye başkanları binlerce fotoğraf çekilmişlerdir. Ama biz fotoğraf çekilmek değil, milletimizin sorunlarına çözüm bulmak için yola çıktık. Bana başarılar, onlara da topyekün başarılar.
Hani hep sorduğumuzda asıl rakibimi, ben rakibimi biliyorum demiştiniz ve hani bu sözünüz hep Erdoğan'ı kastettiğinize yorumlanmıştı. Bu fikrinizden geri adım attınız mı yoksa yine karşınızda bu fotoğraflarla yine aynı noktada mısınız?
Yani sizin neye yorumladığınızı ben bilemem ama ben rakibimi biliyorum cümlesini yine tekrarlıyorum. Ben rakibimi biliyorum. Takdir halkımızındır. Kim nereye yorumlarsa.
Efendim, Murat Kurum'un ilk açıklamalarından bir de İstanbul'daki kentsel dönüşüme yönelikti. 39 ilçede topyekun aslında bir kentsel dönüşüme başlayacağını açıkladı. Sizin de daha önceki yapmış olduğunuz konuşmalarda aslında bunun ortak olarak çözülmesine yönelikti. Siz nasıl değerlendirmek istersiniz bu açıklamayı? Kendisi çünkü Çevre ve Şehircilik İsmi Bakanı'ydı.
Topyekün kelimesi doğru. İstanbul'un zaten kentsel dönüşümle olan mücadelesi 99 depreminden bu yana devam ediyor. Bu mücadelenin içerisinde muhtelif ilçe belediyeleri, Büyükşehir Belediyesi, TOKİ Şehircilik Bakanlığı gibi kurum kuruluşlar var. Ama son 25 yıldır, yaklaşık 24-25 yıldır verilen bu mücadele aynı hızda devam ettiği takdirde İstanbul'un tümden güçlü bir kent haline gelmesinin ömrü 80-90 yıl.
Dolayısıyla şimdi böyle seçim öncesi bu tür cümleler kurmanın bir anlamı yok. Yalvardık, yakardık, ısrar ettik. Bu işi bütünlükçü bir hale getirelim. Bakın 6 Şubat'ın yıl dönümüne yaklaşıyoruz. 11 şehrin düştüğü durum ortadayken 21-22 yıldır bu ülkeyi yöneten bir hükümetin var olduğu bir yerde ve de hemen depremden 2-3 yıl sonra, yani İstanbul depreminden, Gölcük depreminden, Düzce depreminden 2-3 yıl sonra hükümete gelmiş bir yönetimin 80-90 yıl, 100 yılda bitecek bir hızla bu işe eğildiği bir ortamda bu söylediklerinin ne geçerliliği vardır, ne anlamı vardır, ne inandırıcılığı vardır. Ama tek inandırıcı olan şey şudur. Tekrar söylüyorum. Bu işin tek başına çözümü olmaz, olamaz, olmamıştır da. Ama bunun şöyle bir çözümü vardır. Topyekün, hep birlikte, seferberlik. Bu duygularla hem Sayın Kurum Bakan iken hem mevcuttaki Sayın Bakan'a gidip ne düşündüğümüzü içtenlikle, içimizi tamamen ortaya dökerek, masaya koyarak ortaya koymuş bir belediye başkanı olarak ne yazık ki bütün bu başlangıçtaki iyi niyetli, samimi konuşmaların akabinde görüşmeler, konuşmalar kesilmiş. Genelde şöyle bir işaret yapılmış yani. Hani şöyle bir işaretle yön gösterilmiştir bana. Bunun ne anlama geldiğini onlar izah etsin, ben değil. Yani ve karar verilemediği, bu işin siyaset üstü tutulamadığının işaretini böyle gösterir. Hala aynı masada çalışmaya ve o masanın neferi olmaya hazırım İstanbul halkı adına belediye başkanı olarak. Bir adım geri atmam. O masada olmaktan onur duyarım, keyif duyarım. Gelin onu konuşalım. Biz söyledik, bunun yasası bile çıksın dedik. Bir yasa çıktı. Millet malından mülkünden endişe eder hale geldi. Bir yasa çıktı. Adı deprem başkanlığı diye başkanlık oldu. Zaten var TOKİ başkanlığı. Yani bir manalı yere erişmedi. Takip ediyoruz süreci. Bizde çözüm var. Bizde topyekün çözüm var.
İstanbul İttifakı ile ilgili bir açıklamanız olmuş galiba. Yani 2019'daki kadar kolay olmayacağı yönünde, yanlış anlamadıysak.
Şöyle siyasi ittifakın 2019'daki gibi olamayacağını, dolayısıyla bu dönemin daha farklı ve zor olduğunu ifade ettim. Ama ben tam aksine İstanbul İttifakı'nın daha kolay olabileceğini, toplumsal ittifakın, toplumsal birlikteliğin, kent uzlaşısının, kentle ilgili konularda uzlaşmanın daha güçlü olabileceğini, örneğin şehri tepeden tırnağa yararak Kanal İstanbul yapmanın bu kente zararlı olduğunu en az bu kentte yaşayan %65 insan biliyor.
Ben de diyorum biz bunun karşısındayız. Başka bir anlayışta diyor ki hayır, biz gelir gelmez İstanbul'u baştan başa yaracağız ve burayı açacağız. Sağına soluna da 2,5-3 milyonluk şehir yapacağız. Bunu da sosyal konut yapacağız umuduyla söylüyorlar. Yapmazlar, kenti bitirirler, İstanbul'u bitirirler. Mesela bu bir kent uzlaşısı altyapısıdır. Bu ve benzeri onlarca, yüzlerce madde sıralarız. Biz bunun altına imza atarız ve bu imzayı attığımız anda onun altına da bu kentin en az %60-65'i imza atar ve uzlaşırız. Bunun adı da İstanbul İttifakı'dır. Biz bunu rahatlıkla kurarız ve kuracağız. Umut ederim siyasi anlayışlar da bu kavramla ilgili daha detaylı, daha derin düşünerek hareket ederler. Ama 2019'dan daha zor bir siyasi ittifak gözüküyor.
Onlarla bir görüşme talebiniz olacak mı?
Yani şu anda beni tabii İstanbul ölçeğindeki konular ilgilendiriyor. Elbette ki genel merkezimizin, Sayın Genel Başkanımızın nezdinde siyasi partilerle görüşmeler sürüyor, sürecektir. Ama ne sonuç alınır bilemem. Ben yereldeki inisiyatifi aktarmakla mesulüm. Şu an benim gördüğüm inisiyatif bu yönde.
Başkanım, Sayın